Merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bu videomuzda Paramanya oynuyoruz. Paramanya'ya 2 adet yeni karakter kartı eklendi. Bunlar Uyuyan Gamze ve Raina. Bu karakter kartlarıyla beraber bir de etkinliğimiz var. Bu kartlarımızı maksimum seviyeye getirdiğimizde 2 hafta süreyle karakter özellikleri artı 3 daha fazla olacak arkadaşlar. Ben sizler için bu iki karakter kartını da 30 seviyeye getirdim. Hemen buradan özelliklerine bakalım. Bu iki karakter kartından ilki Raina. Raina'nın eşsiz yeteneği arkadaşlar, kendi şehir simgene geldiğinde 4 kareye kadar mesafedeki rakipleri %85 ihtimalde yanına çeker. Çok yüksek bir oran. Eşsiz çift yeteneği ise şehir kendi simgene geldiğinde rakibin melek kartını etkisizleştiriyor %70 ihtimalle. Bunlar tabi oyunlarda çok önemli skill'ler diyebiliriz. Yani özellikle büyük bütçeli oyunlarda çok can alıcı noktalarda bu özellikler devreye giriyor. Ve belki de o an oyunu kurtarmanıza sebep olabiliyor, yardımcı olabiliyor size. Bir de Uyuyan Gamze'ye bakalım arkadaşlar. Uyuyan Gamze'nin eşsiz yeteneği zar göstergesi kontrolünde %40 artış, 46 artış. Tabi bu özellikler şu anda iki karakter kartını 30 yaptığımız için ve üstüne de etkinlik geldiği için bu şekilde. Etkinlik bittikten sonra bu karakter kartlarının özellikleri 3 düşecek. 3 birim düşecek. Gamze dedik. Uyuyan Gamze. Uyuyan Gamze'nin eşsiz yeteneği zar kontrolünde %46 artış. Eşsiz çift yeteneği ise başlangıçtan geçerken ekstra %110 maaş alıyoruz. Bir de bir özelliği daha var. 6 tur sonra başlangıçtan geçerken %110 olan özellik ekstramız %160 oluyor. 6 tur sonra. Bu kartlar yeni geldi. Farklı kartlar tabi, özellikleri de artırıldığında daha da can alıcı noktalara değinebiliyoruz. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Bu karakterlerde oyunlar oynadığımız videolarımızı da çekip atarız. Bu karakterlerimizi şimdilik böyle tanıdık. Hoşça kalın arkadaşlar.